Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ayı oyunda kaldığımız yere devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Kar Vadisi'nde kalmıştık. Kar Vadisi'nde kalmamıştık. Ee, Ayı köyünü bitirmiştik. Hatta şöyle göstereyim size. Kaplumbağa köyü pardon. Kaplumbağa köyünü bitirmiştik. sekiz ayı kurtarmıştık. yüz otuz dokuz akçe toplamıştık. Ve bütün ayıları kurtarmıştık. Şimdi arkadaşlar Kar Vadisi diye bir yere gidiyoruz. Orası neredeydi? Şuradaydı galiba. Bir dakika bakmam lazım. Buraydı galiba. Şimdi Kar Vadisi diye bir yere geldik. Aynen bura. Kar Vadisi. Şöyle gördüğünüz gibi burada genelde buzlar olacak. Yani e, bence bu bölüm diğerine göre daha güzel bir bölüm olacak diyebilirim. E, videoyu arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Böyle devam gelecek bunun arı boss'una kadar. Artık daha ilerisi var mı bilmiyorum. Baker'ımız varmış. Oraya da gideceğiz. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başladık arkadaşlar. Evet. Umarım Kar Vadisi güzel bir bölümdür. Yani macera olsun. Ben macera severim. İndik. Oha, büyük bir yermiş. Arılar Kar Vadisi'nde de saldırmış. Evet. Burada yaşayan bazı penguenler ve ren, rengeyikleri henüz zehirlenmemiş. Çevre hakkında... Ay bastım yanlışlıkla. Karanlıktaki donmuş canavarlara dikkat edin. Onları rahatsız etmemek için düzlüklerde kullanın. Tamam. Gece vakti çığlıkların burada geldiği söylenir. Gece vakti çığlıklar. Hmm. Tamam. Başlıyoruz. Galiba üç tane ayı kurtarınca şuradaki boss yerini açacağız. Hemen şuraya böyle altın gidiyormuş. Şuraya bakalım. Dümdüz bir altın yolu var burada. Burada ne diyor? Karlara basma. Hmm, niye ki? Biz yine dediğini yapalım ama bir basmayı deneyeceğim. Canavardan uzak durmak için düzlükler. Canavar var abi. Bir dakika basacağım. Hani nerede canavar? Neyse biz devam edelim. Aa bakın bakın. Şurada bir yer var. Burada da var. Galiba canavarlar var. Aa gördüm. Canımı azalttılar. Şimdi ben ne yapmaya çalışıyorum onu bir anlamam lazım. Anahtar varmış. Hemen onu alalım. Şöyle hoppa. Aldık. Bu arada bütün altınları almaya çalışacağım. Of. Şuradan şuraya atladık. Allah. Bir de bunlar bir tane de değil Allah. Tamam, iki canım kaldı. Bunu nasıl kurtaracağım hiç bilmiyorum. Şöyle açıl lan. E şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Koş lan koş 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 koş. Uf, iyi kaçtık. Yukarı doğru bir yere gidiyor. Oraya gideceğim. Şimdi oraya gidelim. Bir tane ayı kurtardık. Allah. Allah Allah. Şimdi on iki altın. yüz elli altın bulacağız yine. Artık bu, aha bakın şurada bir tane büyük geyik var, görüyor musunuz? Tamam oraya da gideceğiz. Oraya çıkış yolunu da biliyorum. Ben yine burayı bir araştırdım arkadaşlar. Gizli yerlere falan baktım. Ee, zaten biliyordum bazılarını. Ee, bir tane baktım zaten. Bir tane varmış. Daha illaki vardır. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Benim bilmediklerimi ya yap gitmediklerim. Şimdi şuraya inebiliriz aslında. Evet, oradan yukarı çıkacağız. Altınları toplayacağız. Tamam. Şuraya bir iniş yapalım arkadaşlar. Burada bir geyik var. Bu saldırıyor mu? Evet saldırıyor. Vuruyorum. Ama ölmüyor hemen. Daha sinirlendi. Bir tane vurdu. İki vuruşta ölüyorlar. Hemen şuradaki altınları alalım.
Ay bunu Allah, kardayız, yürüyoruz. Şu evin bacasında varmış. Şurada, burada yirmi yedi altınımız. Hoppa. Hop. Allah Allah Allah, canavar. Canavar. Allah! Evet arkadaşlar, <laughs> yine öldük gördüğünüz gibi az önce. Neyse, yapacak bir şey yok. İki tane ayı kurtardık en azından. En son nerede kalmıştık diye. Şuralardaki altınları bir alayım. İşte bir tane yer vardı. Şöyle gizli bir yerdi. Şurada. Şöyle şöyle. Ağacı. Aa, burada bir tane daha yer var. Bu ne? Buraya da bakalım. Oo, puzzle var burada. Şu evde bir şey var mı diye bir bakacağım. Buraya tek bir ev koymazlar. Anahtar var. Anahtar yukarıda bir yeri gösteriyor. Tam gideceğiz oraya. Yukarıda bir yer. Tamam, oraya bakacağız. Şimdi bir puzzle'a bakacağım. Ha, karşıda da düz hali verilmiş. Bu böyle değil. Bir dakika. Sen şöyle git. Sen şöyle gel. İn. Gel. Çık. Evet, ağacı yaptık. Ağacı yaptık. Şimdi sen şöyle gel. Sen böyle gel. Sen buraya git. Sen aşağı gel. Sen şu tarafa gitsene. Sen şöyle. Sen böyle. Hı, şimdi ne yapacağız? Bu evler böyle. Sen böyle. Çok kolaydı ya. Hani böyle bazı YouTuber'lar var ya, böyle çok zorlandım ben, bu puzzle acayip zordu falan. Yo, ben işte çok kolaydı. Alex'i de kurtardık. Puzzle'ı çok kolay yaptık ya. Ben bu kadar kolay olacağını, olacağını düşünmezdim. Ama hızlıca yaptık ya. Hiç zorlanmadım. Yukarıda bir ayı vardı. Evet, bu arada boss açıldı ama ben size bir gizli gizli yer göstereceğim. Böyle çıkıyorduk. Bu arada altınlara hiç önem vermedim ama neyse. Toplarız onları. Size şu an sıkmak istemiyorum. Bazen bazen diyor ki anahtar içeride değil, sanırım girişe yakın olmalı. Evet, burada. Hemen şöyle bir anahtar var. Böyle atlıyorsunuz. İki tane anahtar var bakın. Şöyle bu hareketi bas. Anam! Allah! Evet. Şika'yı da kurtardık. Trabzon'da bir tane futbolcu var ya, Şikan diye. Aynı ona benzettim. Şimdi üste gidiyoruz. Aynen üste. Üste nasıl gideceğiz diye sorarsanız da gideceğim şimdi. Anam kayıyorum, buz pateni. Uhu. Hoppa, tamam. Üste buradan çıkacağız. Oo, güzel bir hareket yaptım orada. Bir parkur, mini bir parkur hazırlamışlar burada bizim için. Burada o puzzle yeri bence baya kolaydı ya. Hiç zorlanmadım ben. Kolayca yaptım. Şimdi orada büyük bir rengeyi vardı. Böyle şöyle bakayım. Aynen. Oo, fena fena. Burası fenaymış. Ben bunu nasıl öldüreceğim? İlk sen gel. Bunlar ne iş? Nasıl? Allah! Fena kaydı ve aşağı atladı. Atladı aşağı. Sen. Allah, orada da var. Sen gel. İki tane rengeyi. Bir tanesi büyük. Üç tane var daha doğrusu. Büyüğü saymadım ben az önce. Gel. Allah, bu ne? Kamera açısı değişti. Ay çok kötü.
Çok kötü Allah. Atma beni aşağı. Bunu ne yapacağız? Oha. Lan seni arkadaşım benim. Oh. Uy. Uy, rengi yazda bizi öldürüyor. Bir canım kaldı. Allah, zıplayacağım biraz. Ne? Allah! Kaç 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 kaç. Geliyor mu o hala? Bunu can alıp neyse tamam. Bir deneyeceğim arkadaşlar, ölebilirim her an. Boss'a gideceğiz daha, gel. Oh. Korktum ha. Şimdi bir tane ayı kurtarmıştık. O galiba bu. Çünkü burada bir anahtar yeri göremiyorum. Sen misin? No. No. Şurada bir yer var. Oraya gideceğim. Allah. Sen de gel. Sen de gel. Tamam. Burada anahtar var. Bu ne? Bu bunun mu? Bir deneyeceğim. Aynen, bu Flake'ymiş. İsmi kardeşimizin. Şu başka bakmadığım yer. Aşağıda bir yer var. Oraya bir bakalım. Ama buradan kar topu düşüyor. Bir düşsün, bir daha çık gideceğim. Gitti. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Tamam. Penguenler var yine. Aa, böyle bir yer var burada. Altın toplamak için koymuşlar burayı. Burada altın toplayacağız. Burada bir tane ayı var. Acaba onun mu? Yanında da bir tabela var. Oraya bir okuyalım. Bakalım. Şu altınları bir toplayayım. Kötü bir görüntü elde etmeyelim. Tamamdır. Bence güzel. Şunu şöyle alayım. Tamam. Bakayım daha altın kaldı mı? Kalmamış. Ya bu penguenler bir salın beni ya. Ne? Al al al. Gel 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 gel. Neredesin lan? Bak şuna şuna bak. Şimdi şunun şeyini bir açalım. Burada ne yazıyor? Anahtar eski mi? Ha tamam, bunu kurtaracağız. Aynen. Seni de bıraktım. John. John dayı. Şimdi bizim Yeti amcamız nerede? Aynen. Gel bakalım. Allah, bir dakika şurayı bir okuyalım. Diyor. Koca ayakın ini. Koca ayağa geldik gençler. Koca ayak. Hadi bakalım gel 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 gel. Siz eksik olmazsınız zaten. Şimdi bir bakıyorum. Yine bir boss. Aynen. Burada yine bir arkadaşımız serbest bırakılmaya İndim. Aynen. Koca ayak. Oha, şunun tipine bak. Kare kafa. İşte meturiyeti. Me meturiyeti. İşte işte meşhuriyeti. Şimdilik saldırı, saldırılarından kaçınalım. Saldırmadan önce bitkin düş bitkin düşmesini bekleyelim. Tamam. Evet, şu an başladık. Şu an zıplayacağım. Aynen. Zıpladım. Kartopu tutuyor bu bize. Allah, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. O ikili de ikili kartopu mu atacağım şimdi? Yok, yine aynısı. İki canım kaldı bu arada. Çok sıkıntı. Kartopu. Allah, ölüyorum gençler. Aa, vur şuna, vur vur vur. Gel buraya. Aa. Lan kaçsana.
Allah. Aa, ben öldüm, bir şey değil mi? Öldüm ben. Arkadaşlar ben öldüm. Can toplamam lazım. Can toplamam lazım. Yoksa öleceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir canım var şu an. Bir canlıyım. Şurada bir solda sağda bir can var. Onu alacağım. Aldım. Uf, güzel hareketti. Güzel hareketti. Tamam, iki canlıyız. Bir ihtimal bir şeyler olabilir. Artık yorul be, neydin? Yoruldu ha. Öl artık. Yok, bir canı var. Bir canı var daha. Kaplumbağa boss'unda üç canlıydı bunlar. Üç kere vurmuştuk yan, yanlış hatırlamıyorsam. Zıpladık, tamam. Allah, al sana. Tamam, geçtik. Hop hop. Tamam, bu sefer öldürdük arkadaşlar. Ben sıkıntı yok. Bir sonunda bir sürpriz patlatmazsa bunu geçtik. Anam yine. Yine de yine. Ay fena vurdu kafam. Kafam döndü. Zıpladık. Oyundan çıktım yanlışlıkla, pardon. Zıpladık. Allah, tamam. Yorul artık be. Neydin arkadaşım? Hoppa, bitirdik. Evet. Ne oldu? Mor bir ayı görüyoruz. Kafasını salladı. Neden acaba? Şunu gördün mü? Orada biri vardı. Mordu. Mor bir ayı vardı, gördüm. Bu işte bir terslik var gibi e, bence de. Her neyse, bu ayı kurtarmalı ve sonra Bemotep çölünü araştırmalıyız. Tamam. Arı hanedanı orada başladı. Belki Bemotep piramidinde cevapları bulabiliriz. Tamam. Hemen bunu alalım. Şu uyanmadan gidelim buradan. Hem bu ölmedi mi? Nasıl bir daha uyanacak? Sokacağız. Çok çok saçma. Seni de kurtaralım kardeşim. Polaris'i de kurtardık. Gidiyoruz galiba ama benim bir ayı daha kurtarmam lazım. sekize sekiz olması için. Şunları da alıp gidelim. İşte Allah git, hiç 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 bulaşmayalım, bence gidelim. Arkadaşlar bunda öyle ilkindeki gibi fazla ayı kurtaramadık. Yani fazla dediğim yani bir ayı kurtaramadık. Şu tarafa da bir bakmak istiyorum. Sonra Bemotep çölüne gidecekmişiz. Orayı az çok biliyorum yani. Az çok ama. Burada ne varmış? Burada bir yer girebilir miyim? Şöyle bir bakmak. Allahu Ekber Allah. Kaçalım kaçalım. Arkadaşlar ben bir ayıyı bulamadım. yedi ayı kurtarmış oldum. Siz bana bir ayının nerede olduğunu veya gizemli rozetlerin nerede olduğunu söylerseniz buraya tekrar buraya tekrar geleceğiz. altmış beş altın bulabildim şu an. Buraya tekrar geleceğiz. Bence bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Güzel bölümdü. yedi tane ayı kurtardık. Büyük Yeti boss'unu gördük. Koca ayak gördük. Yani yeti değil, koca ayak. Onu gördük. Bir kere öldüm. Evet, o da şey yüzünden öldük. Bu video burada bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.